Çek Cemalim çek, felek fanı sen çek. Bakın bunu nasıl yazmışım kendime. Takatsız dize, uyku girmez göze. Arzu hallerimi yazarım size. Derim gönül sevda. Gelsinler bize. Çek Cemalim çek, felek fanı sen de çek. Sen çek. Çilelere büründüm, dert çekerim. Bil acı sözleri ben de yutarım. <clears throat> Yürek aşkı ile içten yanarım. Çek Cemalim çek, felek fanı sen çek. Gökçeoğlu der ki, saf görünürüm. Der ben Allah aşkına sürünürüm. Rabbim sevdasına hep bürünürüm. Çek Cemalim çek, felek fani sen de çek. Bakalım bunu nasıl yazmışım.